Yum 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 yum. Herkese merhabalar. Bugün yeni bir video yapıyorum. Yeni bir oyun deneyeceğim. Bu oyun adı şimdi değil. Artık bu işareti bilenler bilirdir. Hadi oyun açılsın, görürüz. Sürpriz. Aha. Hiç gerekmiyor. <laughs> Bugün FREE Fire oynuyoruz. Arkadaşlar ben bunu oynayacağım. Yani Brawl Stars'ta çok üzgünüm. Yani benim telefonum falan olmazsa Brawl Stars'ta 16.000 kupalık hesabı geri alamıyorum. Arkadaşlar gerçekten. Neyse şurayı durdurayım. O açılsın. Sonra şey yaparız. O sırada siz abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı, FREE Fire. Adı Memo 1334T. 1334 nereden geldiğini biliyorsunuzdur. Bugün tek kişilik bir maç atacağım. Ben yani siz beklemeyin benim maça girene kadar. Arkadaşlar o zaman ben bunu durdurayım. Siz abone olmuşsunuzdur. 28 aboneyim ha. Neyse şimdi durdurayım. Sonra hemen açacağım. Evet, açıldı şu anlık. 13 saniye falan bekleyeceğim. Aa, gel lan buraya. <laughs> Kullanayım tam. La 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 la. Dur dur. Arkadaşlar. Hop hop hop. <laughs> Neyse açılmasını bekleyeyim ben. Ve oyunumuz başladı arkadaşlar. 49 kişiyiz aynen. Takımcı oynamıyorum ben değil mi? Arkadaşlar oyunu ben daha yeni yüklediğim için dün yükledim. Hiç silahlar nedir falan hiç bilmiyorum. Peak'in yanına atlayacağım. Nerede o Peak? Heh, burası. Oh, adam var. Hadi aç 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 aç. Durun ben durdurayım. Arkadaşlar eve biri girdi. Dikkatim dağıldı ve o sıra beni öldürdüler. O yüzden tekrar girmek zorunda kaldım. Yani neyse. Şu anlık durdurayım. Evet arkadaşlar, şimdi yeniden ama yeniden girdim. Ben bilmem skip falan bir şeyler yazıyor ya, o yuvarlak yere atlayacağım. Tabii biri atlamaz. Hop atladım arkadaşlar. Hızlanalım birazcık. Dümdürüm, dürürürüm, dümdürdün. Nü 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 nü, nü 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 nü. Pop pop pop.
Uçuyorum. Baba baktım uçuyorum. Baba bak uçuyorum. Aa, aa, hadi lan. Hadi orayı. Nasıl ya? Bu ne lan? Sırt çantası. Artık neyse almayacağım. Hop. Ah. Süpermen'im arkadaşlar ben. Biliyor musunuz? Superman. Super. O ne lan? Yelek buldum. Bir tane silah bulamadım. Her şeyi de buluyorum, bir silah bulamıyorum. Ne demişler? Konuşanın ağzına silah düşer. Aslında öyle bir şey demediler. <laughs> Ama pompalı düşer. Evet, aşağı atlasam mı diye düşünüyorum. Hadi bismillah. Hadi canım gitmesin de. Aha, gitmedi. Evet, gerçek hayatta olsa yere yapışmış. Evet. Burada şöyle girelim bakalım buraya. Kardeşim insan hiç mi silah koymaz? <laughs> Hep de ama yani şey, zırhları tamamladım ben arkadaşlar. Yani adam yanıma yaklaşsa öldüremez. Orada bir silah vardı. Gördüm gördüm. Bu ne lan? Evin etrafında habire dolaşıyoruz mu? Ay lan. İyi, silah var, silah var. Bu da pompalı ya. Pompalı mı bu? Aynısı değil mi? Ne? Aa, can şeyi. Alalım bir tane arkadaşlar. Buna baksana ya. <laughs> Onun bak. Lan neredesin? Lan vuramıyorum. Kaçma lan buraya. Oğlum burası benim alanım lan. Girilmez lan buraya. Girenin sonu gelebilir. Aa, benim de sonum gelebilir. Zeppelin yaklaşıyor mu? Zeppelin ne be? Mutfak var ya. Allah'ım yarabbim. İyi ki güzel bir şey çıkar dedik. <laughs> O kadar güzel bir şey çıktı ki. Aa, canım gitti lan. Gel lan buraya.
Nerede lan bu adam? Lan ben bunu uzaktan vuramam ki. Senin ben orada da var lan adam. Böyle atlayamıyoruz mu? Böyle atlasam var ya. Müthiş olurdu ama. Evet arkadaşlar, arabayı aldık. Gaza da bastık. Aha, adamı ezeceğim. Adamı ezdim. <laughs> Ölmemiş lan. Her yerde taş ya. Kardeşim bu ne be? Adam mı o? Yok lan. Oğlum adamın asabını bozma lan. Vurdum oğlum. Ver ver oğlum, silah ver bana. Ne var ne yok her şeyi aldım yani. Bunda hiçbir şey yok. Şöyle. Bas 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 bas. Alanda değiliz lan. Ay senin ben alanda değilim. Çok haberim yok. Bas gaz oğlum. Bas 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 bas. Hadi hadi alana girdik. Girdik mi? Girmedik. Girdik mi? Girmedik. Ve girmedik. Güvenli bölge küçülüyor diyor. Yedi galiba. Ah, içeriye geçtim. Bu ne lan? Ah. Süreyim ben de abi. Orada bir şey biri vardı galiba. Danger diyor lan burada. Ya biliyorum bunu. Anam. Şurada adam var. Neredesin lan sen? Dur oğlum, bas bas bas. Geçiririz oğlum adamı biz.
Ama iyi de vurdum ha. Değil mi arkadaşlar? <laughs> Çok pis vuruyorum. Şu anda 13 kişi kaldı. 2 de killim var. Yok. Aynen 2 killim var. Güvenli bölge küçülüyor diyor. Biz güvenli bölgede. Adam bulalım biraz. Araba şekil önümden çekil. <laughs> Hiç mi adam olmaz ya? Koskoca oyun. O ne lan, mantar. Mantar yiyince acaba ne oluyor? Ana. Yiyeceğim mi? Deneyeceğim biraz. Ah. Ne bu? Zehirlendirmiyor da. Ha, iyiymiş. Haydi be, ah köprü. Dur lan, alanın dışına mı çıkıyorum ben? Yok. Alan nerede? Öleceğim. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim lan. Bas gaza oğlum, bas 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 bas. Sakın önüme bir tane düşürme lan. Göktaşı yağmur gibi bir şey düşürüyordu. Lan. Oho, ben çok uzunum lan. Hadi la, alan yaramaz lan bize. Ananı. Oha, alana bak lan. Alana şimdi giriyoruz arkadaşlar. Değil mi? Aynen. La arabaya bak la. Suda bile gidiyor. Maşallah var arabamda. Tekne bile var la oyunda. Keşke tekneyle gidebilirdim. Hani adam yok ya. 7 kişi kalmış. Tabii adam yok. Şöyle yukarı çıkalım birazcık.
Bu ne lan? Bu av kırıldı mı? Evet. Aa, değil ama. Tamam da arkada alan nerede? Alanda değil miyim ben? Alandayım, tamam. Ha burada dursam mı la? Mesela binlenler sandın. Hani ya? 2, 1 küçül. Alan nereye küçülüyor? Lan biri vuruyor bana. Sen gel lan buraya. Ah. Arkadaşlar adamı ezerek öldürdük. Bu oyun çok güzel. Arkadaşlar alan nerede ya? Ben onu merak ettim. Üstümde drone var lan. Güvenli bölgenin içinde değil miyim lan ben? Evet. Hadi lan hadi, neresi ya? Hadi küçül. Küçül küçül, az kaldı. Az kaldı. Hadi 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 hadi. Ne küçülmez bir şeydi lan bu da. Arkadaşlar ben bunu kazandım mı açarım. Son anda ikinci oldum. Neyse, sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.